Yusuf Balcı 2013 canlı performans. İşte böyle edeceksin. Salına salına, ardına baka baka. Kimi bekliyorsun da bakarsın ardından? Demezler mi adama? Sen bir gurursuzu sevmedin ki güzelim, ki gelsin ardından. O asilce sevdi ve asilce gitti. Yaptığını çekeceğinden kuşkun mu vardı da şimdi elem içinde ağlarsın? Görünen köy misali. Var mıydı gerek kılavuza? Şimdi yerli yersiz ağlama vaktidir. Çevreni ne yapacağım diye sorma vaktidir. Alacağın cevabı ben söyleyeyim güzelim. Bilmiyorum diyecekler. Kimin gücü yeter ki zamanı geri çevirmeye? Öyleyse sen sadece susmayı dene. İlk gittiğin gibi güçlü sansınlar seni. Bu beni daha mutlu eder. Bir çaresini sevmişim dememem için sen eli olmasan da ve ben bilsem de sen güçlüymüş gibi yap. Bir çaresini sevmişim dememem için sen güçlüymüş gibi yap. Şimdi hoşça kal deme zamanı. Ama sen hoşça kalmayı hak etmiyorsun. Sevmenin ve sevilenin hakkını verebilenindir o. Sana söyleyecek tek bir sözüm var. Bu sevgiyi ömür boyu Mecnun misali yaşaman dileğiyle. Yusuf Balcı 2013. Tüm sevip acı çekenlere gelsin. Kapat.